Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle doğrunun analitik incelenmesi tekrar derslerinde 4. derste beraber olacağız. İlk sorumuz şöyle gelmiştir. Analitik düzlemde A noktası ve B noktası veriliyor. C x ekseni üzerinde bir nokta olmak üzere AC artı CB toplamının en küçük değeri kaçtır? Verilen noktaları analitik düzlemde çizimini yaptığımızda görünüm şekildeki gibi olacaktır. Bana x ekseni üzerinde bir C noktası seçmemi istedi. X ekseni üzerinde seçeceğim bir C noktasının durumu arkadaşlar şu şekilde gösterilir. Öyle bir nokta seçeyim ki A'dan C'ye, C'den B'ye gideceğim yolun en kısa olması gerekiyor. Bu şartı sağlamak için C noktasının A ile B arasındaki doğrusallığı sağlaması gerekiyor. Yani şu çizgiyi çizdiğimde A ile B arasında en kısa uzaklığı sağlayacak noktayı bulmuş oluruz. C noktası burası olmalıdır. Bana C noktasının apsisini sormuş arkadaşlar. Ben bu durumda oluşan bu doğrusallıktan gelen bir kelebek benzerinden bahsedebilirim. Uzunluğa dönüştürdüğüm zaman eksi 1 noktasından gelecek olan 1 birim, 4 birimden gelecek olan şuradaki yüksek 4 birim ve elimizde 1 ile 4 arasında gelen bir kelebek benzerliği vardır arkadaşlar. Bu kelebek benzerliğine göre 1'e 4, 4 katı geldiği için buraya A, geriye kalan şu kısma 4A derim. Toplamda elimizde 5A'lık bir mesafe var. 5A dediğim mesafe eksi 2 ile 5 arasında, yani 7 birimlik bir mesafe karşılık gelip A'yı biz sizlerle 7 bölü 5 buluruz. Fakat bana sorulan C noktasının koordinatı olduğu için biz bu A'yı 5'ten çıkartarak 5 eksi A yazdığımızı düşünürsem 5 eksi 7 bölü 5, bu da payda işleminden 25 7 çıkartırsanız 18 bölü 5 bulunacağı anlamına gelir. C noktasının apsisi 18 bölü 5 olmalıdır. Cevap B şıkkıdır diyoruz. İkinci örneğimiz verilen doğrular bir paralel kenarın 3 farklı kenarın üzerine taşımaktadır. Buna göre A'nın alacağı değerler çarpımı kaçtır? Bu doğrular paralel kenarın 3 farklı kenarını oluşturuyorsa paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Biz bunların ikişer ikişer karşılıklı paralel olduğunu bilmem gerekiyor. Paralel kenarda kenarlar karşılıklı paralel olduğundan dolayı ve paralel doğrularda da eğimler eşit alınabildiğinden dolayı doğrularımızın eğimlerini sırasıyla bulalım. Birinci doğrunun eğimi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi 2. İkinci eğim x'in katsayısı 3, y'nin katsayısı 2, eksiyle çarpıldığından eksi 3 bölü 2. Üçüncü doğrumuzun eğimi ise arkadaşım bu durumda x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi a geldiğini söyleyebiliriz. Madem dedik bunlar paraleldir, eğimler eşit olacak. M1 M2 eşit olmadığından dolayı o zaman arkadaşlar şöyle diyoruz. Ya M1 M3'e eşit olmalı paralellikten dolayı ya da M2 M3'e eşit olmalı. Bu durumda A'nın alacağı değerler M1 eşittir M3 olduğunda eksi 2 eşittir eksi A'dan A'nın 2 olması gerektiğini, M2 eşittir M3 olduğunda da bu durumda eksi 3 bölü 2'nin eşittir eksi A'ya eşit olduğundan A'nın bu durumda 3 bölü 2 getirdiğini, A'nın alacağı değerler çarpımı derken 2 ile 3 bölü 2'yi çarptığımda bu sorunun cevabının 3 geldiğini söyleyebiliyorum. Cevap değişik olacaktır.
Üçüncü soruya geldiğimizde bir dikdörtgen sorusu. O ABC dikdörtgen B köşesi 3,5. Yukarıdaki şekilde y eşittir ax artı b doğrusu O ABC dikdörtgen eşit alanı iki bölgeye ayırmıştır. Buna göre 3a artı 2b toplamının değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar, verilen doğrumuz y eşittir ax artı b doğrusu iken bu doğrunun y ekseni kestiği nokta 1'dir. Bizler bir doğru denkleminde y eşittir ax artı b şeklindeki b'nin bu doğrunun y ekseni kestiği noktadır diyebiliriz. O yüzden b'yi 1 alabiliyoruz. B'yi 1 aldık. Şimdi a'yı bulacağız. A'yı bulmak için ise doğrunun geçtiği herhangi bir noktayı denklemde yerine yazmamız yeterlidir. İşte ben bu noktanın bu dikdörtgeni kestiği nokta olarak seçiyorum. Onu da şöyle yazarım. Alanı iki eşit parçaya bölmek şu demektir. Buradaki mesafem 1 birimken yukarında 1 olması lazım. Çünkü alan tekrar ediyoruz. İki eşit parça bölmüşse üst parça alt parça eş olmak zorunda. O zaman ben burayı 1 aldım. 3,5'ten dolayı tabanımız 3 birim, yüksekliğimiz 5 birim olduğundan dolayı geriye 4 kalır. İşte şu benim için gereken nokta apsisi 3, ordinatı 4 olan noktadır. Ve bu nokta y eşittir ax artı b yani 1 olarak gelen doğrunun üzerindedir. Dolayısıyla denklem sağlar. Ne yapalım? X gördüğümüz yere 3, y gördüğümüz yere 4 yazalım. A çarpı 3 artı 1. Bu durumda 3 eşittir 3a'dan dolayı a 1 olmalıdır. Bana sorulan 3a, a yerine 1 yazdım. Artı 2b, b yerine 1 yazarsam bu sorunun cevabı 5 gelmeli. Cevap B şıkkı olmalı diyoruz.
Dördüncü örneğimiz A ve B noktaları veriliyor. Buna göre AB doğru parçasının orta dikme doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Orta dikme doğrusu demek bir doğruyu ortadan ikiye bölecek şu dik doğruyu yazmak demektir. Ortadan ikiye bölen bu doğru. Ve bir doğru denklem yazmak için aradığım prosedür şudur. Önce mx artı n'i oluşturmaya çalışırım. M bu doğrunun eğimidir. Eğim AB'ye dik olduğundan dolayı AB'nin eğimiyle çarpımının eksi 1 olmasından bulunacaktır. Peki A ve B noktası belli mi? Belli. Eğim nasıl bulunur? AB'nin eğimi ordinatlar farkı bölü apsisler farkı denebilir. Yani 8 eksi 2 bölü 2 eksi eksi 6 yazılır. Yukarısının 6 olduğunu, aşağısının 8 geldiğini, sadeleştirdiğim zaman 3 bölü 4 olarak geldiğini söyleyebiliyorum. Birinci doğrumuzun eğimi tamam. O zaman eğimler çarpımı eksi 1'den hareketle benim aradığım eğim çarpı 3 bölü 4 eşittir eksi 1 olduğundan eğimim eksi 4 bölü 3 bulunur. Bunu y eşittir mx artı n'de yerine yazarsam eksi 4 bölü 3x artı n'dir. Şimdi n'i bulmak için bu doğrunun geçtiği bir noktayı bulmam gerekiyor. Benim doğrum A ile B'nin orta dikmesi olduğu için A ile B'nin ortasından geçmek zorunda. O zaman A ile B'nin orta noktasını alıyoruz. Orta nokta bu iki noktayı toplayıp 2'ye böleriz. O zaman benim noktam 2 eksi 6'nın yarısı virgül 8 artı 2'nin yarısı olarak yazılan bir noktadır. Topla 2'ye böl orta nokta için. Buradan eksi 4 bölü 2'den dolayı eksi 2, 8 artı 2 10 bölü 2'den dolayı 5 bulunur. İşte bu nokta benim doğru denklemi sağlayacaktır. Denklemde y gördüğüm yere 5, x gördüğüm yere eksi 2 yazarsam eksi 4 bölü 3 çarpı eksi 2 artı n gelir. Bu durumda 5 eşittir 8 bölü 3 artı n olur. N'i bulmak için yalnız bırakayım. 8 bölü 3 karşıya gitti. 5 eksi 8 bölü 3 gelir. Bu durumda 3 kere 5 15'ten 8 çıkar. 7 bölü 3 olur. Cevabımız y eşittir eksi 4 bölü 3x artı 7 bölü 3'tür. Bunu şıklara uygun hale getirmek için denklemimizi 3 ile genişletsek 3y eşittir eksi 4x artı 7 ve arkadaşlar herkesi bir araya toplasak 4x artı 3y eksi 7 eşittir 0 yazarız. 4x artı 3 eksi 7 eşittir 0 cevabımızı C şıkkı yapacaktır diyoruz.
Beşinci sorumuzda y eşittir 2x ile x eksi 2 artı 6 eşittir 0 doğrularının kesim noktasından geçen ve 2x artı 3y eksi 5 eşittir 0 doğrusundan paralel olan doğru denklem aşağıdaki hangisidir diye sorulmuş. Bu soruda iki tane altı çizili cümle var. 1. Kesim noktası. 2. Paralel olma. 3. Doğru denklemi yazma. Bir doğruya paralel doğru denklemi yazacaksanız eğimler eşit olduğu için ve eğimler de x ve y'nin katsayısından yazılabildiği için benim aradığım doğrunun denklemi de 2x artı 3y diye başlamalı. 2x artı 3y artı k eşittir 0'dır. Paralel doğruların eğimleri eşit, sabit terimler farklı yazılabilir. K'yı bulmak için ise doğrunun geçtiği bir noktayı bulmam gerekiyor ki bana bunu da kesim noktasından geçen de ifade ettiği için verilen şu iki denklemi ortak çözerek kesim noktasını bulmam gerekiyor. O zaman y eşittir 2x denklemini verilen x eksi 2y artı 6 eşittir 0 denkleminde yerine yazarsam x, y gördüğüm yere 2x yazarak x eksi 2 çarpı 2x artı 6 eşittir 0 denklemi. Buradan 4x'ten x eksi 3x artı 6 eşittir 0 gelir. Bu durumda 3x eşittir 6, x eşittir 2 bulunur. X'i 2 bulduktan sonra yerine yazarsam y'nin de 4 geldi görülür. Y eşittir 2x denklemde. Bu durumda kesim noktasının 2,4 bulunduğu bilinir. Bu bulduğum kesim noktasını denklemde yerine yazarak 2 çarpı 2 artı 3 çarpı 4 artı k eşittir 0 oluşturdum. 4 artı 12 artı k eşittir 0'dan k'nın eksi 16 geldi görülür. Yani benim cevap 2x artı 3y eksi 16 eşittir 0 denklemidir. Cevabımız C şıkkında bulunmaktadır. Altıncı soruya geldiğimizde sorumuz şöyle demektedir. Yukarıda verilen şekilde y eşittir 2x bölü 3 doğrusunun ABCD karesini C ve E noktalarında kesmektedir. Buna göre DEC üçgenin alanı kaç birim karedir?
Bir üçgenin alanını bulabilmek için arkadaşlar dik üçgen olduğundan dik kenarları aramam yeterli. Yani bana buradaki parça ve buradaki parça gerekiyor. Çarpı 2'ye böleceğim. Elimde kelebek benzerliği okuması yapabilirim. Ama öncelikle analitik olarak şöyle yorumlayalım. B noktasını 9,0 olarak okuyoruz. Bu şu demektir. Apsis 9 birimdir. Taban 9 olacak. C noktası doğru üzerindedir. Apsisi 9'u gösterdiği için 9 virgül diye başlayan bir nokta olup bu nokta denklemi sağlayacağından dolayı denklemde x gördüğümüz yere 9 yazarsak bu durumda y'si kaç gelmeli? 2 kere 9 18, 3'e bölersem 6 gelmeli. 9,6 C köşesinin koordinatları olacaktır. İşte burada bulduğumuz 6 bu noktanın x ekseni 10 uzaklığı olarak alınabilir. Karenin bir kenarı 6 demektir. Ben buraları 6 olarak yazdığımda geri 3 kalır. Karenin bir kenar 6 olarak aldığımda yukarıya da 6 yazabiliyorum. İkinci aşamam arkadaşlar kelebek benzeri diye demiştim. Burası 3'e 6 yani K'ya 2K şeklinde bir kelebek benzeri okuyabilirsiniz. İşte 3K'nın 6 olduğunu bildiğimiz için K'nın siz 2, 2K'nın da 4 olduğunu yorumlayabilirsiniz. Aradığımız alan bir dik üçgendir. Çarp 2'ye böl 6 kere 4'ün yarısı 24 bölü 2'den 12 gelecektir. Cevap C şıkkıdır. Analitik düzlemde y küçük eşit 2, x eksi y küçük eşit 4, 2x artı y küçük eşit 8 ve x büyük eşit 0 eşitsizlik sistemlerinin belirttiği bölgenin alanı kaç birim karedir? Bu alanın bulunabilmesi için önce grafiğin çizilmesi gerekiyor. Önce grafiklerimizi çizelim. İlk doğrum y küçük eşit 2 doğrusu. Y eksenini 2'de kesen x eksenine paralel bir doğrudur. Şekildeki doğru y eşittir 2 doğrusu. İkinci doğrumuz x eksi y küçük eşit 4 doğrusu. Bunun grafiğinde x yerine 0 yazarak y'yi eksi 4, y yerine 0 yazarak x'i artı 4 buluruz. Bu bulduğumuz iki noktadan geçecek doğrumuzu çizeriz. Bu çizim sonucunda ikinci doğrumuz elde edilir. Üçüncü doğrumuzu çizmek için x yerine 0 yazarak y'yi 8, y yerine 0 yazarak x'i 4 ve bu iki noktayı birleştirerek üçüncü doğrumuzu çizeriz. Ve dördüncü doğrumuz x büyük eşit 0. Bu x eşittir 0 doğrusu y ekseni olacaktır. Benden istenen bu eşitsizlik sisteminin belirttiği bölgenin alanı iken ben bu bölgeleri şöyle bulabilirim. İlk doğrum y eşittir 2 doğrusudur. Y'nin 2'den küçük olduğu bölgeler şekildeki gibi arkadaşlar y'nin alt tarafını tarayan bölgelerdir. Diğer doğrum x eksi küçük eşit 4 doğrusudur. Burada arkadaşlar y'yi karşılattığımızı düşünürsek x eksi 4 küçük y olup y'nin büyük olması durumda bu doğrunun üst bölgesini tarandığı söylenir. Yani ben ikinci doğrum olarak aldığım şu doğrunun üst kısmını tararım.
Üçüncü doğrumuz 2x artı y doğrusudur. Y küçük diye geldiğinden dolayı küçük olduğu zaman eşitliklerde bu doğrunun alt bölgesi taranır. Şekildeki gibi alt bölgeyi tarıyorum. Ve son olarak x sıfırdan büyük olduğu söylenmiş. X sıfırdan büyük olması y ekseninin arkadaşlar sağ tarafı şekildeki gibi boyanır. O zaman benden istenen bu 4 eşitlik sisteminin ortak taradığı bölgedir. Ortak taradığı bölgeyi de tekrardan arkadaşlar şekildeki gibi gösteriyorum. O zaman ben sizden taradığım en son koyu bölgenin alanını aramış oluyorum. Bu alanı nasıl bulacağız? Mantık olarak bu oluşturduğum üçgenden şekildeki üçgeni çıkartırsam geriye kalan alanı bulabilirim. Çünkü uzunluklarım bellidir. 8 ile eksi 4 arasından dolayı tabanımız 12'dir. Yüksekliğimiz de 4'ten dolayı 4 birim geldiğinden öncelikle ben K, L, M diye okursam bu noktaları K, L, M diye gösterdiğim üçgenin alanını bulabilirim. 12 çarpı yüksekliğim 4 bölü 2'den dolayı 24 gelecektir. Aradığımız alan ise eşittir 24'ten şu parçayı çıkartmam gerekiyor. Bu parçanın alanını da tabanını bulmam lazım. Tabanını bulmak için de arkadaşlar benzerlik kullanacağım. Buradaki tabanı A olarak okuduğumuzu düşünsek A'nın 4'e oranı temel benzerlik eşittir. 2 ile 8 arasında 6 olduğundan dolayı 6'nın 8 oranı yorumlanabilir. 4 8'i böler 2, 2 6'yı böler A'nın 3 olduğunu göreceğiz. Bu yüzden alanım 6 çarpı 3 bölü 2 olarak yazılıp buradan 9 gelecek. 24'ten 9 çıkartırsam aradığım cevap 15 olur. Cevap değişik olacaktır.
8. örneğimiz A sıfırdan farklı olmak üzere x bölü a eksi y bölü 6 eşittir 1 olan doğru koordinat eksenlerini B ve C noktalarında kesmektedir. A noktası 15,0 noktası için ABC üçgenin alanı 30 birim kare olduğuna göre A'nın alacağı değerler çarpımı kaçtır? Grafiğini görelim. Verilen doğrumuz x bölü a eksi y bölü 6 eşittir 1'dir. X yerine 0 yazarsam y'nin eksi 6 geldiğini grafik çizimine göre buraya eksi 6 aldım biliyorum. A'yı bilmiyorum. Buradan şimdi bir doğru geçecek. Bu doğrunun x eksenin pozitif tarafından mı negatif tarafından mı neresine geçeceğini yorumlayamıyorum ilk etapta. Fakat şöyle bir durum var. Bu noktam B noktası olsun. Bir A noktası 15,0 şeklinde bir hikaye var. 15,0'ı şekildeki gibi işaretliyorum arkadaşlar. Bu 15,0 bizim A köşesidir. İşte A ile B'yi birleştirdiğimde üçgenin bir kenarını buluyorum. C noktası belli değil. C noktası arkadaşlar x eksenini kestiği A noktasının koordinatı olacaktır.
Ortada bir üçgen var ve ben bu üçgenin alanını 30 biliyorum. Bu üçgenin tepesini B alacağım. Mecburen, çünkü diğer iki kenar x ekseninden olduğu için örneğin benim C noktası burada olsun. Bilmiyoruz. Oluşturacağım üçgenim şöyle bir üçgendir. Bunun alanının arkadaşlar 30 olduğunu biliyorum. Alan 30 olan bu üçgenin tabanı A ile C arasıdır. Çarpı yükseklik, yüksekliğin 6 geldiğini görüyorum. Çarpıp 2'ye böldüğümde 60 bölü 6'dan AC 10 demektir. Bulduğum bu değer bana şu sonucu verecek. Demek ki benim tabanım 10 olurken 15 noktasından 10 birim ötede bir C noktası alabilirim. Yani bu C noktası 25'e 0 olabilir. Ya da 10 birim geriye doğru da alabilirim. Çünkü C noktasının yerini dediğim gibi tam kestiremediğim için buradan 10 birim aktardığım zaman C noktası burada olabilir. 15'ten 10 geriye gidersem 5,0 yazabilirim. O yüzden x eksenini A noktasında kesmişsek A'nın ya 5 olduğunu ya da A'nın 25 olduğunu söyleyebiliyorum. Alacağı değerler çarpımında 5 çarpı 25'ten dolayı 125'tir. E şıkkıdır cevabımız. Soru 9. Analitik düzlemde bir doğru üzerinde bulunan ve her iki koordinatı tam sayı olan noktalara o doğrunun tamlık noktaları denir. Örneğin y eşittir 2x doğrusu için 1,2, eksi 1,2, 2,4, 2,4 noktaları tamlık noktalarıdır. Buna göre x artı 3y eksi 24 eşittir 0 doğrusunun koordinat eksenleri kesin noktalar arasında kalan kısmı üzerinde ekseni kesin noktalar hariç kaç tane tamlık noktası vardır? Verilen x artı 3y eksi 24 eşittir 0 doğrusunun önce bir grafiğini çizelim. Grafik çizmek için denklemde x yerine 0 yazarak y ekseni kestiği nokta bulabilirim. Bu durumda 3y eşittir 24'ten dolayı y'yi 8 buluruz. Ve y yerine 0 yazdığımızda x eşittir 24 geldiğini söyleyebiliyoruz. Ben iki noktadan bir doğru geçer diyerek bu iki noktayı arkadaşlar birleştirerek doğrumuzu çiziyorum. Bana tamlık noktalarını sormuş. Tamlık noktası arkadaşlar şu demekti. Bu doğru üzerinde olacak, tam sayı olacak ve denklemi sağlayacak. Bu durumda y ekseninde arkadaşım alt bölümde 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 gibi 7 tane nokta vardır. İşte ben bu y gördüğüm yere bu 7 değerini yazarsam denklemi şöyle izah edelim. X'i yalnız bıraktığımda 24 eksi 3y. İşte bunlar y'nin alacağı değerlerdir. Y'nin alacağı 7 tane değer vardır. Bu y yerine bu 7 tane değer yazarsam 7 tane x değeri bulurum. Bu durumda bu doğrunun üzerinde arkadaşlar 7 tane tamlık noktası olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda cevabım 7 olacaktır. C şıkkıdır diyoruz. 10. sorumuza geldiğimizde bana yukarıda verilen şekle göre D noktasının koordinatları toplamı nedir diye bir soru sormuş. Bana sorulan D noktası y eşittir 2x üzerinde bir noktadır. B noktası da arkadaşlar y eşittir x bölü 3 üzerinde bir noktadır. Bir nokta doğru üzerinde ise denklem sağlayacağından dolayı B A virgül 2 noktasını tutuyorum. Y eşittir x bölü 3 denkleminde yerine yazıyorum. Y gördüğüm yere 2, x gördüğüm yere a yazdığımda bu durumda a'nın 6 geldiğini söylüyorum. A'yı 6 bulmak demek B noktasından arkadaşlar aşağı bir dik çizdiğimizde tabanın 6 olduğu anlamına gelecektir. 2 ordinattır. Bu aynı zamanda yüksekliktir. D noktasını arıyoruz. D noktasından bir dikme çizdiğimizi düşünsek. Bu D noktasının koordinatlarını arıyoruz. Karenin bir kenarına K, K demek şartıyla K'yı buraya taşıdığımda 6 eksi K, 2'yi de karşıya taşıdığımda işte D noktasının koordinatlarını oluşturmuş olurum. Nedir D noktasının koordinatları? Apsisi 6 eksi K, ordinatı da K artı 2 olduğunu görürsünüz. Bana D noktasının koordinatları toplamı sorduğu için 6 eksi K ile K artı 2 topladığımda K'ların gittiğini, cevabın 8 geldiğini söyleyebiliyorum. D şıkkıdır. 11. örnek D noktası x eksi 2 artı 2 eşittir 0 doğrusu, B noktası 7,0 noktası verilmiş. Bana verilen D doğrusu ABCD karesinin D köşesinden geçmektedir. Buna göre karenin alanı kaç birimdir? Bir doğru bir noktadan geçiyorsa bu nokta denklemin köküdür. Denklemi sağlar diyerek çözüme başlayalım. Karenin bir kenarını A olarak ifade edersem alan için A kareye ihtiyacım var. Geriye kalan şu kısmı 7 eksi A okuyabiliyorum B'nin apsisi 7 olduğundan dolayı. Dolayısıyla D noktasını apsisi 7 eksi A, ordinatı A olan bir nokta olarak buluyorum. Bulduğum bu nokta denklemi sağlamalı mı? Sağlamalı. O zaman x eksi 2'ye denklemde yerine yazarsam x gördüğüm yere 7 eksi A eksi 2 çarpı y gördüğüm yere A yazarsam artı 2 eşittir 0 gelir. Bu durumda 7 artı 2 9 eksi 3a eşittir 0'dan 9 eşittir 3a, a'nın 3 olduğu yorumu yapılır. A 3 olunca alan 3'ün karesi 9 olarak bulunacaktır arkadaşlar. 12. örnek dik koordinat düzlemde verilen yukarıdaki şekilde ABCD karesinin C köşesinin ordinatı 6'dır. Buna göre karenin alanı kaç birim karedir? Bir karenin alanı bir kenarın bulunmasına bağlıdır. Bana verilen y eşittir x ya da y eşittir eksi x doğruları simetrik iki noktadır. Bu doğruların özelliği eğiminin 1 veya eksi 1 olduğu, yani tanjant 45'i kullandıklarını elimizde 45 derecelik açılar bulunduğunu söyleriz. Bu doğrular özel doğrulardır. Analitikte çok kullandığımızı biz biliyoruz. C noktası K virgül 6 iken bu C noktasından aşağıya bir dikme çizdiğimizi varsayarsak, yani şu şekilde gösterim yaparsak bu parça K birim ve yükseklik 6 birim olacaktır. İşte bu parça K birim derken şu aradaki parçanın K eşit iki parçaya bölünmesi gerektiğinden burası K. Karenin bir kenarının 2K, Ve yine aşağıda 45 45 90'dan gelen şu eşitlikten ya da muhteşem üçlüyü kullanarak şuradaki parçayı K olarak alabiliyoruz. İşte ben bu son yazdığım parçayı da K olarak alabildiğimden dolayı 45 45 90'dan da söyleyebilirsiniz. 45 90 45'ten de söyleyebilirsiniz. 3K eşittir 6'dan dolayı K bizim için 2 değeridir. Karenin bir kenarı 2K olduğu için karenin kenarını biz 4 kabul ederiz. Karenin alanında 4'ün karesinden dolayı 16 buluruz. Cevap C şıkkıdır. 13. sorumuz şöyle gelmiştir. AB doğrusu P2,1 noktasından geçmektedir. OB OA'nın iki katı olduğuna göre A noktasından AB doğrusuna dik olarak çizilen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar sorunun kökünde bana bir doğru denklemi yazın diyor. Bir doğru denklem yazarken öncelikle y eşittir mx artı n formatına uygun olması açısından eğimi aradığımı bileceğim. Peki eğim nasıl biliyoruz? Bana diyor ki A noktasından AB doğrusuna dik çizeceğiz. Yani şöyle bir dikme gelir. Bu dik doğruyu bulmamız gerekiyor. İki doğru dik kesişirse eğimler çarpımı eksi 1'dir denebilir arkadaşlar. İşleme nasıl başlayalım? Öncelikle OB OA'nın iki katı olduğundan dolayı biz bu değerin aslında şekil aktarıldığında K'ya 2K olarak yazıldığını, yani bana verilen bu AB doğrusunun eğiminin M1 tanjant alfayı kullandığından eksi K bölü 2K'dan eksi 1 bölü 2 bulduğumuzu söylüyoruz. Dik kesiştiği için eğimler çarpımı eksi 1. Bu durumda arkadaşlar benim aradığım eğimin eksi 1 bölü 2 yazarsak 2 olarak yazıldığı görülür. M1 yerine eksi 1 bölü 2 yazdım, çarpı benim aradığım eğim eşittir eksi 1'den eğim 2 midir? 2'dir. Benim aradığım doğru y eşittir 2x artı n olarak geçer. Şimdi n'i bulmam gerekiyor. N'i bulmam için de bu doğrunun geçtiği noktalardan birini yazmak bizim için arkadaşlar yeterli olacaktır. Bunun için P noktasından yardım alıyoruz. P noktası 2,1 olduğundan taban 2, yüksekliği 1 kabul edebiliyorum. Şurası dikdörtgenden gelen 1 2'dir. Eğimi eksi 1 bölü 2 olduğundan dolayı eksi 1 bölü 2 eksi geniş açıdan geliyor. Buradaki dik üçgenden yine biz tanjanttan 1 bölü 2 yazabildiğimiz için şu parçayı 1 alabiliyorum. 1 artı 1'den şu yüksekliğim 2 gelir. Bu yükseklik benim için gerekli olan bir noktadır. 0,2 noktasıdır. Bu 0,2 noktası doğru denklemi sağlar. X gördüğümüz yere 0, Y gördüğümüz yere 2 yazarsak n'in 2 geldiğini, aradığım doğru denkleminin y eşittir 2x artı 2 olduğunu söyleyebiliyoruz. Cevap bu durumda A şıkkıdır.
Ve son sorumuza geldiğimizde bir katlama sorusu olduğunu görüyoruz. Şöyle gelmiştir. Analitik düzlemde D doğrusu y eşittir 1 bölü 2x olarak verilmiş. ABCD dikdörtgenin C köşesinden ve orijinden geçmektedir. A 6,0 ve dikdörtgen alanı 80 birim karedir. Bu dikdörtgenin D köşesi D doğrusuna göre katlandığında x ekseni üzerine geldiğine göre D üssü noktasının apsisi kaçtır? Orijinden geçen y eşittir 1 bölü 2x doğrusu verilmiş. Orijine geçen doğruları biz eğimine göre biliriz, eğimine göre çözeriz. Bu doğrunun eğiminin 1 bölü 2 olması tanjant alfa anlamına gelir. Buradan hareketle 1. 6,0'dan dolayı buranın 6 olması, tanjantın 1 bölü 2 olduğundan dolayı tanjant alfa, karşı bölü komşu gelince buraya 3 yazmamı gerektirir. 2. Dikdörtgenin bir kenarını A olarak okusam, eğim tanjant alfa 1 bölü 2 olduğundan dolayı o zaman tabana 2A yazmam gerekir ki dikdörtgenin bir kenarına 2 eksi 6 yazabileyim. Sebebi şu. Dikdörtgen alanını biliyorum. Dikdörtgen alanı iki kenarın çarpımından oluşuyor. Yani 80 eşittir 2A eksi 6 ile A'nın çarpımıdır. Eğer sizler A yerine 8 yazarsanız 80 eşittir 8 çarpı 2 kere 8 16, 8 çarpı 10'u bulabiliyorsunuz. Bundan dolayı biz dikdörtgenimizin bir kenarını 8, diğer kenarını 10 olarak alabiliyoruz. Bunun bana kazandığı hikaye 8'e 10 yazdıktan sonra taban 16 olarak yazılabilir. Kimi arıyoruz? İkinci duruma geçiyorum. Katlama. Katlanmış olan şeklimi tekrar eski haline dönüştürdüğümüzü düşünsek, yani D noktasını eski yerine çevirsek. Ben dikdörtgenin bir kenarını 8 buldum ve burada EA mesafesinde 3 olarak bulduğum için geriye 5 kalır. Katladık. D buraya gelene kadar DE ile D üssü E eşit olacaktır. Bu durumda burayı 5 alırım. 5 alınca 3, 4, 5 üçgeninden AD üssü 4 gelecektir. Zaten OA dediğimiz meseleyi 6 olarak almıştık. Benden D'nin apsisini sormuş. 6, 4 daha 10 birimdir. Cevap B şıkkıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, analitik cepte serimizi bu videomuzda tamamladık. Bir sonraki videolarımızda görüşebilmek dileğiyle kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.